Türkiye'nin bilim ve teknoloji üssü TÜBİTAK, 60 yıllık tecrübesiyle bilimin, yüksek teknolojinin, dijitalin ve inovasyonun yüzyılına hazır. Türkiye yüzyılı için geri sayım devam ederken çalışmalarına hız veren TÜBİTAK, gençlerin yüzyılına gençlerle birlikte hazırlanıyor.
Ülkemizi TÜBİTAK milli takımda temsil ederek Avrupa ikinciliği derecesi kazandım.
Biz sosyal bilimler ve edebiyat alanında yaptığımız projemizle Türkiye üçüncüsü olduk.
Avrupa Kızlar Bilgisayar Olimpiyatı'nda katılımcılar arasında birinci olarak altın madalya kazandım. TÜBİTAK'ın bize sağladığı imkanlar başarılı olmamızda çok büyük bir rol oynadı.
ISEF'te SPA özel ödülünde dünya birinciliği ve EUCYS'te de Avrupa birinciliği elde ettim.
En büyük amaçlarımdan biri bilim dünyasında yeni şeyler bulmak, engelleri ortadan kaldırmak ve hayalim olan tıp doktoru olup hastalıklara yeni tedavi yöntemleri bulmak.
Uzak coğrafyalar ve evrene dair farklı hayaller kuruyoruz. Kimi zaman bu hayalleri günlük hayata uyarlayıp projeler üretiyoruz.
Bu ülkenin gençleri yalnız Türkiye'nin değil, dünyanın da umudu.
Biyoteknoloji ve aşı alanında insanlığa umut olacak yeni çalışmalar yapılabileceğini fark ettim.
Daha ilk yılımızda Aziz Sancar'la tanışma imkanı bulduk.
Aslında biz en zoruna hazırlanmaya çalışıyoruz.
Artık kutuplarda araştırma yapmak ya da uzaya gitmek o kadar da uzak düşünceler değil bizim için.
Ortaokul, lise ve üniversiteli gençlerimizi gelecekle, tasarımlarıyla buluşturmak, onları uluslararası rekabete hazırlamak ve geniş bir vizyon kazandırmak için faaliyetlerini sürdüren TÜBİTAK, bilgi toplumu olmak için umudumuzu yükseltiyor.
Kardeşlerimiz deney yap atölyelerine gidiyorlar. Onlar da farklı problemlere çözümler aramaya çalışıyorlar.
Teknoloji hızla ilerliyor günümüzde. Kendi yolunu bulan akıllı arabalar seri üretime geçiyor. Artık sıra uzay araçlarında. Hyperloop teknolojisine geçerken en hızlı araçlardan birinde benim de katkım olsun istiyorum.
Araştırma ekosistemi içerisinde Ar-Ge kültürüyle imkanlarımızın iyileştiğini görüyoruz.
Uzayın en derin noktalarından canlıların en küçük yapı taşına kadar istediğimiz her şeyle ilgilenebiliyoruz. Çok farklı alanlara yönelebiliyoruz.
Bilim olimpiyatlarına, Teknofest'e, 2204 liseler arası proje yarışmalarına katılıyoruz.
Yapay zekanın geleceğinde mutlaka söz sahibi olmalıyız. İleride Türk Uzay İstasyonu'nda kullanılacak yazılımları yapmak ve Ay görevinde yer almak gibi hayallerim var.
Orada bir yerde muhteşem bir şey keşfedilmeyi bekliyor.
İleride çok büyük araştırmalar yapabileceğime inanıyorum.
Artık Türkiye yüzyılına giriyoruz.
Biz birlik ve beraberliğin öneminin farkındayız.
Bu ülke için yapacak çok işimiz var.
Evet, gençler gerçekten harika. Türkiye yüzyılı, dünyayı daha güzel bir yer yapmak için gençlerimizin omuzlarında yükseliyor.
Sizler büyük bir milletin evlatlarısınız.